Mode büyük, büyük V ile bu parametreyi de açabiliyormuşuz. Şimdi hemen kullanımına geçelim. Hping 3 dedikten sonra şöyle 3 dedikten sonra tire s kullanıyorum. Tire tire flood diyorum. Tire v diyorum ve şimdi burada kendi web sitemin IP adresini almam gerekiyor. Tabii ki bir ping ataması yapıyorum hemen. Bir ping isteğinde bulunacağım. Bulunduğunda benim IP adresim direkt olarak burada çıkartıyor. Burada artık ihtiyacım kalmadı. Buraya IP adresimi yazıyorum ve enter'a basıyorum. Şimdi şu an burada flood modun hping'teki flood modun açıldığını ve gönderimin buradaki paketlerden ETH0 interface üzerinden, yani LAN interface üzerinden şu an gönderimin gerçekleştiğini bana söylüyor. Bir de ben aynı zamanda buraya şunu yapacağım. ACK dediğimiz paketi göndereceğim. Hping yine aynı şekilde 3 diyorum. Devamında tire A parametresini kullanıyorum. Tire tire flood diyorum. Tire büyük V koyuyorum. www.insiders.com diyorum arkadaşlar. Enter'a basıyorum. Şu an gördüğünüz gibi ACK paketi ve aynı oranda SYN paketi hedefimize gönderiliyor. Ve burada gördüğünüz gibi şu an yoğun bir trafik akışı var. Bakın, yoğun bir trafik akışı var. Bir anda TCP'leri görüyorsunuz. Neden ACK veya işte SYN diye göstermiyor? Şundan dolayı, yani çok fazla göstermiyor detaylı olarak. Şundan dolayı zaten hepsi TCP'ye giriyor. Ama mesela burada durdurdum. Bu şekilde durdurdum. Şuradaki şeyleri de durdurdum. Gönderimleri. Şu an durdu. Durması gerekiyor. Şu an göstermediği paketleri gösteriyor arkadaşlar. Şimdi burada bakıyorum, bir ACK paketi var. Bir TCP, yani gönderdiğimiz SYN paketi var. Şimdi mesela bunlara bakmanıza bu şekilde böyle detaylı bir şekilde incelemenize gerek yok. Çünkü burada zaten hexadesimal bir görüntü var. Byte'ları verecektir size. Freme'de mesela veya Wire'da 432 bir bitlik byte'lık veri gönderdiğini, 54'lük byte'lık bir bayrak olduğunu vesaire söylüyor. Bunlara bakmanıza gerek yok. Sadece hani şu an ben network incelediğimde, yani bir sniff ettiğimde burada paketlerin ACK paketi ve SYN paketi olarak gittiğini görebiliyorum. Dolayısıyla aslında DDoS dediğiniz kavram bu arkadaşlar. DDoS dediğiniz şey temel anlamda bu. Şöyle bir durum var. Site ne zaman düşer? <laughs> Hani o popüler soruya gelelim. Şimdi sitenin düşmesi size teorikte anlattığım bağlantı noktalarına bağlı. Dolayısıyla zaten genelde botnet denilen bir sistemle yapılıyor. Botnet'i de çok ayrı bir konu, çok detaylı anlatacağım. Botnet dediğimiz şey, siz bir bilgisayardan saldırı yapıyorsanız bir yazılımla, bir yazılım iskeletiyle 10 tane daha bilgisayardan aynı hedefe, target'a saldırı yapıyorsunuz. Dolayısıyla ne oluyor? Bunu siz yazılımı 500'e çıkardığınızda o kadar bağlantı noktalarının hızlı kapanmasını ve insiders.com IP adresine gidilmeye çalıştığında IP adresinden bir hata response'u almanızı sağlıyor. Bu da dolayısıyla sizin web sitesini aslında belki kalıcı olarak, belki geçici olarak kesinlikle servis.